Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte pizza yapacağız. Malzemelerimiz böyle. Peynir, sucuk, ay sucuk diyorum ya, sucuk, mısır, zeytinler, arkada biber var, bir de sosumuz.
Evet.
Şimdi ilk önce ne yapacağız anne?
Anneciğim şimdi sosumuzu süreceğiz hamurun üstüne.
Nasıl?
Miray ellerini çek kızım.
Dur biraz, ver be, ver be.
Ben ona ver.
Dur.
Bir bana ver.
Miray sen tavayı tut kızım, abin sürsün.
Dur biraz.
Ben göreceğim.
Tamam, bir tane daha kaşık alabilirsin Ahmet Eren.
Mira. Mira. Bana bir tane kaşık verir misin? Büyük olsun.
Abi işte ben bunu. Ben bunu. Abi işte ay bana da var büyük. Bana büyük var. Bana büyük anne.
Böyle mi?
Hı hı, evet anneciğim, biraz bol sürelim.
Tamam. Şöyle birayla. Şöyle bol mu?
Hı hı. Miray elini değdirme anneciğim.
Çok eğlenceliymiş he.
Sürmediğin yerlere de sür anneciğim.
Şuralara mı?
Evet.
Tamam. Şu yanları birazcık şey olduğu için o yüzden yapamadım oraları. Yani çok
Arkadaşlar biz bugün bize yapacağız.
Miray'ın konuşma.
Evet, Miray bugün sizlere pizza yapıyor. Tamam, yeter o kadar.
Tamam. Miray koy çok kaşıkları, bu kadar yeter. Şimdi ne yapacağız?
Anneciğim şimdi birazcık peynir sepele oraya. Biraz.
Böyle mi?
Hı hı, evet, her yerine sepele.
Tamam. Dur Miray lazım. Tamam Miray, o kadar. Öyle mi?
Hı hı, evet. Her yerine gelecek şekilde biraz dök. Biraz her yerine gelecek şekilde.
Tamam.
Miray kenarlara da kızım.
Miray şuralara da.
Çocuk.
Hayır, aşağıda sıcak değil. Sıcak. <laughs> Sıcak değil. Sucuk. Bak.
Anneciğim kenarlara, kenarlara.
Oo. Şuralar, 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 şuralar.
Hı, tamam, yeterli, yeterli.
Tamam Miray, yeterli. Şimdi
Şimdi biber ve zeytini koyun anneciğim.
tamam. Ben hangi zeytinden alalım?
Aa,
Ne oldu?
anne de alacağım, anne de o da.
Dur anneciğim.
Alacağım.
Şimdi hangi sucuktan koyalım? Hangi şeyi zeytinden koyalım?
Anneciğim hepsini koyacaksınız.
Tamam. Zeytin peynir gibi mi?
Güzel her yerine dağıtın.
Peynir gibi mi?
Hı hı. Ama zeytinleri de her yerine dağıtın. Öyle bir yere koymayın. Şöyle.
Eren ama çok çok sıkma.
Biberler.
Miray her yerine dağıt kızım.
Ya şöyle hayır, sadece ortaya değil bak. Şu yanlara da.
Hı hı, evet, kenarlara da.
Hani nerede biber?
Bu da.
Biber yok. <laughs> Neyse.
Bu da biber.
He.
Evet.
Bir ama şu şey. Oh, oh. Tamam, yeter mi anne? Yeter mi?
Yeterli anneciğim.
Tamam.
Çocuk.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sucukları dizin.
Ha. Şöyle her tarafını.
Hı hı, evet.
Şöyle yanlar.
Öyle fazla sık koymayın ki pişsin.
Tamam. Biraz ama bunu böyle yani şöyle dağıtabiliriz değil mi?
Hı hı, evet.
Hop.
Hop.
Burada yeter ha. Bu kadar yeter herhalde değil mi?
Şu koymadığınız yerlere de koyun anneciğim.
Tamam.
Kalmış.
Küçük. Aynı senin gibi. Dur ya bu. Bu küçüğü koymayalım bence.
Çocuk. Ama çocuğu da olabilir.
Tamam. Tamam biraz yeter yeter yeter. İyice iyice oldu.
Şimdi mısırı.
Aa, mısır dur şuraya.
Bak şuralara hiç koymamışsın. Mısır da böyle her yerine.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu bu camış. Ben çocuğum.
Oldu mu?
Biraz daha dökebilirsiniz.
Tamam.
Oo, bak abiş.
Oo, çok koy. Yeter.
Miray yeter kızım. Fazla yapma öyle anneciğim. Kenarlara.
Yeter yeter. Böyle.
O çok güzel oldu bu camış.
Tamam.
Şimdi
Şimdi pizzamızı pişireceğiz. Sonra üstüne kaşar peynir ekleyeceğiz. Tekrar pişireceğiz.
tamam.
Şimdi bir şey söyleyecek misin?
Arkadaşlar bence güzeldi. Videoyu devam ettirebiliyor musun?
Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi pizzamız oldu, bayağı sıcak. Mükemmel oldu bence. Bence yani güzel olmuş.
Yemek için sabırsızlanıyor musun?
Ben de sıcak.
Evet.
Anne bu da sıcaktı.
Çok karnım çünkü guruldadı.
Ben de sıcaktı.
Görüşürüz.